Türkiye'den yüzlerce Bayraktar T B iki SİHA satın alan Ukrayna'ya İsveç'ten dikkat çeken bir finansman desteği geldi. İsveç Savunma Bakanı Pal Jonson uzun menzilli silahlarla ilgili olarak İsveç tarafından finanse edilecek dedi. İsveç hükümeti bugün Stockholm'un Kiev'in savunma çabalarını desteklemeye çalıştığı önemli bir adım olarak Ukrayna'da uzun menzilli füzelerin ve insansız hava araçlarının seri üretimi için önemli miktarda finansman sağlayacağını duyurdu. İsveç Savunma Bakanı Pal Jonson'ın Ukraynalı mevkidaşı Rustem Umerov'u ağırladığı sırada yaptığı duyuru sırasında dolar miktarı ve zaman çizelgesi açıklanmadı. Ancak bu hamle Stockholm'un Ukrayna'yı uzun vadede desteklemeye kararlı olduğunu gösteriyor. Bu Ukrayna'da Ukrayna Savunma Sanayi tarafından üretilecek, İsveç tarafından finanse edilecek, Devlet Başkanı Zelenski uzun menzilli silahların ve uzun menzilli insansız hava araçlarının finansmanı için özellikle yüksek bir talep olduğunu belirtti dedi. Jonson, Ukrayna İsveç'in bir numaralı güvenlik önceliğidir dedi. Jonson daha sonra Ukrayna'nın uluslararası hukuka uygun olarak kendi topraklarının içinde ve dışında kendini savunma, kendini savunma hakkına sahip olduğunun altını çizdi. Hükümet bilgi notuna göre İsveç dört Ekim itibariyle yaklaşık kırk sekiz nokta dört milyar İsveç kronu değerinde askeri yardımda bulundu. Stockholm daha önce iki bin yirmi beş yılı için yirmi beş milyar İsveç kronu ve iki bin yirmi altı yılı için de aynı miktarda taahhütte bulunmuştu. Jonson Umerov'a hitaben hem uzun menzilli füze üretme kabiliyetinizi hem de uzun menzilli saldırı yaklaşımınızı daha da geliştirebildiğimiz için mutluyuz dedi. Bir hükümet sözcüsü bu girişim için ne tür uzun menzilli füzelerin değerlendirileceği konusunda ayrıntı vermeyi reddetti. Üzerinde çalıştıkları birkaç farklı proje olduğu için kararlar Ukrayna ile istişare edilerek alınacak. Sözcü ayrıca bakanların hangi şirketlerle görüştüğü konusunda da yorum yapmaktan kaçındı. İsveç'in savunma şampiyonu Saab ise başka bir ipucu vermedi. İsveç daha önce de Saab'ın havadan erken uyarı ve kontrol sistemi olan Erieye platformunu Ukrayna'ya bağışlamıştı. Üçüncü yılına yaklaşan Rusya-Ukrayna savaşında herkes Kiev'in hızla düşmesini bekliyordu. Rusya daha fazla muharebe tecrübesine ve daha büyük bir ekonomiye sahipti. Ancak tahmin edilen olmadı. Ukrayna'nın bu başarısına etki eden birkaç etken var. Kiev yönetimi Batı'dan sürekli silah desteği talep ediyor ve alıyor. Ukrayna'nın direnişinde etkin rol oynayan güçler, Batı ve Amerika'nın silah desteği ve savaşın sürpriz kahramanı Bayraktar T B iki oldu. Yeni nesil silah teknolojilerinin de deneme alanı olan savaşta Ukrayna'nın başarısına katkı sağladı. Rusya-Ukrayna çatışması modern savaşın mükemmel bir örneği olarak değerlendiriliyor. Rusya ise Sovyetlerden kalma eski anlayışıyla savaşı sürdürdü. Bir yıl boyunca top ve tanklarla üstünlük elde etmeye çalıştı. Oysa bu bilgi çağında savaş istihbarat ve son teknoloji silahlarla yürüyor. Rusya işte bu noktaya yeterli önem vermedi. Rus askerler kilometrelerce uzayan tanklarla Kiev'e girmeye çalışırken havadaki Bayraktar T B ikiler lazer güdümlü roketler ve akıllı bombalarla o konvoyları yerle bir etti. Bayraktar T B ikilerin yaptıkları bununla da sınırlı değil. Savaşta pek çok kez dengeleri değiştirdi. Ukrayna'nın askeri gücü kısıtlı, dolayısıyla istihbarat imkanı da çok geniş değildi. İşte bu İHA'lar düşman mevzilerini kolay bir şekilde belirleyerek Hedeflerini etkisiz hale getirebildi. Normalde düşman mevzilerini belirlemek için bölgeye özel kuvvetler gönderilmesi gerekir ve bu askerlerin bir kısmının hayatlarını kaybetme riski yüksektir. Bayraktar T B iki İHA'lar bu riski ortadan kaldırdı. Üzerindeki kameralar ve havada uzun süre kalma özellikleri sayesinde Ukraynalı askerlere tehlikeye girmeden istihbarat sağladı. Ayrıca hedef belirlemede bölgeye yollanacak bir tabur askerden daha hızlı, hedefe saldırı gerçekleştirme konusunda da daha etkili oldu. Savaşın başında Rusya'nın Ukrayna üzerinde ezici bir üstünlüğü sahip olduğu görüşü hakimdi. Ancak savaşın gidişatı öyle olmadı. Bayraktar T B ikilerin başarıları cepheler arasındaki dengeleri değiştirdi. Belirli noktalarda Rus ordusu Bayraktar T B ikiler karşısında çaresiz kaldı. Bu gelişmeler moral üstünlüğünü Ukrayna'ya geçirdi.